Son bölümde milli takımı da konuşmak isterim. Milli takımın
Milli takım. Hazır mıyız milli takımı konuşmaya sence psikolojik olarak?
ben değilim ama <laughs> bir yerden de başlamak lazım Serkan abi.
<laughs> Ya bak sana şöyle söyleyeyim.
<laughs>
Milli takımın maçı başlama düdüğüne kadar biz bu maçı konuşuruz bence bu hafta ama.
Moldova maçı sonrasıydı. Şimdi gelelim.
Tarihler.
Şimdi bir dakika. Serkan abi Muhammed'le ilgili şovunu yaptıysa
Heh.
Ben o en son Muhammed'le ilgili söylediğini kaçırdım.
sıra bana geldi.
Biliyorsunuz muhteşem bir internet sistemi var ya. Ara sıra kesiliyor.
<laughs>
Muhteşem ya. Ondan sonra bağlanıyor falan.
Abi elin oğlu Aydan dedesini. <laughs>
Şeydeki evini arıyor değil mi? Nevada. Şehri değiştiriyorum yani.
Abi genel olarak Serkan abi Mustafa Muhammed konusunda hani iki gol atmasından dolayı şovunu yaptı. Ben de şimdi milli takımla ilgili kısa bir şov yapmak
Tabii ki.
Sahne senin.
isterim.
<laughs> Abi buyur.
Tabii. Moldova maçı sonrasıydı. NutSpor stüdyolarında şunu söylemiştim. Hollanda maçı eğer sıkıntılı olursa ki farklı olacağını hissetmiş gibi Şenol Güneş'in gönderileceğini iddia ettim. Hakan Gündoğan'ın kulakları çınlasın. Biraz da alaycı bir gülüşle Serkan abiyle beraber olarak beni ketenpereye
Buradan selamlar olsun.
Aa yok.
getirmeye çalıştılar. Ben de dedim ki peki bekleyelim görelim.
Kesinlikle söz hakkı.
Serkan abi şu cümleleri söyledi. Dedi ki ne gönderileceğini ne de istifa edeceğini düşünmüyorum. Cebeli Tarık'a yenilsek bile dedi.
Evet ama nasıl?
Cebeli Tarık'a yenilsek bile dedi.
İstifa etmesi konusunda evet.
Ben de dedim ki şunu dedim, işin mavrası bir tarafa, giderse Şenol Hoca biz kesinlikle ama kesinlikle Dünya Kupası'na gideriz dedim.
Kesin.
Ve iddia ediyorum Türkiye Kuntz'la, Hamit Altıntop'la, yardımcılarıyla Dünya Kupası'na gidecek. Nokta.
İnşallah.
Norveç'i de yenecek.
İnşallah. Norveç'te yeneceğiz, gideceğiz abi.
Letonya'yı da yenecek.
Biz Katar'da olacağız. His.
İnşallah.
Abi bence içeride Cebeli Tarık'ı da yeneriz.
<laughs> Ama şimdi şunu da söylemek lazım.
Bence de yeneriz.
Haaland da yok. Yani Sörloth ve Haaland'ın olmadığı bir Norveç'e karşı oynayacağız.
O da benim şansım olsun.
Yani inanılmaz şanslıyız bir taraftan da.
Evet.
Haaland'ın olmaması, Sörloth'un olmaması.
Tabii canım.
Aman abi rakibi küçük gördüğümüz her maçta sıkıntı yaşarız
Odegaard var mı?
Şimdi o daha büyük sorun yaratabilir.
biz. Aynen.
Yani Norveç karşısında Allah korusun nasıl yaratmaz ya?
Bence yaratmaz. Çünkü iki oyuncu da yok.
Ya şundan bahsediyorum.
Tony Andre Flo gelmeyeceğine göre.
<laughs> Hayır tamam gelmeyecek de.
Karev.
<laughs>
Bahsettiğiniz iki oyuncu özellikle Haaland Norveç milli takımının bence %50'si.
20'de Sörloth'tan olsa
70 yapar.
20 deme.
70.
9.5'dan 10.
70 yapar. Şunu demeye çalışıyorum. Eğer Allah korusun bir beraberlikle yenemezsek Norveç milli takımını bu şekilde yakaladıktan sonra eleştirilerin boyutu bence daha da artacaktır tercihlere.
Aha.
Kuntz tercihine. Böyle yakalamışken Norveç.
Tabii ki.
Daha ilk maç olduğu için hemen artar mı?
Yani ya ben Allah korusun şeyi hiç
Final maçı Ercan abi sonuçta yani. Bu oynayacağımız maç final maçı.
İki final maçı var.
Ukrayna sırada Ukrayna maçı varken grupta da bayağı iyi bir şansımız varken Lucescu getirilmişti hatırlıyorsanız.
İki final. Norveç, Letonya.
Hı hı.
Evet.
Lucescu da yani futbol kariyerinin en güzel yıllarını Ukrayna'da yaşamış bir teknik adamdı. Hani Ukrayna'yı bundan daha iyi tanıyan mı olacak falan gibi bir moddaydık.
Ama Lucescu o grup mücadelesinden biz çıkamayınca kaldı, devam etti. Ve sonra işte milli takımın halkla bağı koptu. Gerçekten yani o çok kötüydü zaten. Bak kaybedebilirsin.
Tabii
Organizasyonlara katılım hakkı elde edemeyebilirsin. Ama milli takımınla halkın bağı kopmaz.
milli maçın tarihini, saatini bilmeyen insanlar vardı sokaklarda.
Şenol Hoca aynen. Şenol Hoca o bağı kurdu. Biz
Hakan Balta'yı kadroya alabilirim dedi. Hakan Balta futbolu bırakmış. Ben basın toplantısındayım.
yani neler ya daha neler. Hiç açmayalım o defteri.
Çok çok üzüldüm. Çok üzüldüm.
Hiç açmayalım o defteri. Yani Lucescu büyük bir hataydı. Gruptan çıkamadığında gönderilmemesi ikinci büyük hataydı.
Evet.
Yani şu anda Kuntz, ben Hamit Altıntop'a güveniyorum. Ben Hamit Altıntop'a güveniyorum.
Yardımcıları da bir Alman ekibi oluştu orada.
Yani onun bir vizyonu var. Hamit Altıntop, hani diyoruz işte futbolu futboldan gelen yönetsin. İşte buyurun dediler. Hamit Altıntop aldı anahtarı ve seçimini yaptı. Stefan Kuntz dedi. Basit bir mantıkla söylüyorum. Ya futbolda nükleer fizik de değil arkadaşlar.
Ya değil çok yani birkaç iyi oyuncu
Yani şöyle düşündü, tamam mı? Löw. Löw gelmedi. Löw'le konuştu.
Evet.
Dedi yani Löw'ün yerine oynayan. Hani şey vardır ya Berkay. Aa Berkay gelmedi. Berkay'ın yardımcısı kim? Ahmet. Ahmet'i alırsın. Yani ben böyle çok transfere şahitlik ettim pek çok farklı sektörde. Gitti Löw. Löw'ün yerine kim geldi? O. Ha kim istiyordu? O. O olmadı. Bir dakika ya Ümit Milli Takım bunun başarısı var mı? Var. Dünya şampiyonu oldu. Ya Türkiye'yi de tanıyor. Yani gidiş yolundan doğru gözüken bir seçim. Ben olsam onu seçmezdim. Ama iyi ki ben değilim diyeceğiz belki yani. Hamit Altıntop gibi bir adamın futbol vizyonuna ve Hamit yıllardır bir laboratuvar ortamında Futbol Federasyonu'nun içinde milli takımlar sorumlusu değildi Hamit daha önce.
yani
Hamit bence işi öğrendi ve şimdi pratiğe döküyor. Ben ona güveniyorum. Stefan Kuntz seçimine ben de çok mesafeli yaklaştım. Ama evren gibi düşünüyorum. Zaten Happy Top'u bir Norveç maçı var, bir Karadağ, değil mi?
Biz Norveç'i yeneriz.
Norveç'i yendiğimiz zaman o rüzgarla diğer 3
Aynen.
Biz Norveç'i yeneriz, Dünya Kupası'na
maçı da alırız diye düşünüyorum ben.
Ha o da bizi playoff'a yok, o da bizi playoff'a götürüyor.
da gideriz. Oradan da gideriz abi. Bu takım iyi takım. Orada sinerji bozukluğu oldu. Ve Hamit Altıntop başarısız olursa zaten gitme erdemini de içinde barındıran, bu erdem üzerine yaşayan bir futbol adamı.
Gayet tabii.
Yani bazen başarısız olduğunda gidersin.
Gidersin. Yapamadım dersin gidersin.
İsmin ne olursa olsun gidersin. O yüzden iş bu kadar basit.
En çok gelen sorulardan biri bir Ercan abinin sesini çok özledik, ne zaman maç anlatacak sorusu çok geliyor.
Bazen de olmaz yani hayat.
Bir de Halil Dervişoğlu neden sizce kadroda yok diye soru geliyor.
Kadroya neden alınmadı diyor. Yusuf Coşkun sormuş.
Şu anda Natspor'da anlatıyorum zaten sizlerle beraber.
<laughs> Halil Dervişoğlu tercihi de çok sorulmuş.
Maçtan önce muhtemelen hocaya sorulacaktır bu. Hoca da Serdar Dursun tercihine mutlaka değinecektir.
Niye olduğunu
Aynen, belki oyun planında uzun top vardır. Umarım Norveç'e karşı olmaz ama yani böyle bir Tekniksel, taktiksel açıdan bir cevap vereceğini tahmin ediyorum.
yoktur. <laughs>
Şu an tabii bilmiyoruz ama hoca en doğru cevap verecek. Bence de Halil Dervişoğlu olmalıydı. Çünkü baktığımız zaman Burak, Serdar Dursun,
Burak var golcü.
Serdar var.
Kenan Karaman,
Kenan.
Kenan Karaman var.
Enes'i almadı.
Almadı.
Ay Enes'i almaması önemli bence.
Onun dışında yani Halil oynuyor da Avrupa'da da oynuyor.
İyi bir katkı.
Aslında yani sıcak bir oyuncu. Bence alınmalıydı. Onun dışında Caner'in alınması bence çok mantıklı.
3 oyuncu var ya. 3 oyuncu. Serdar Aziz tercihi var.
Serdar Aziz'in olması yine de yedekte kalması açısından olabilir.
Ya peki 3 kaleci alıyorsan
Sinan Bolat enteresan.
geçen yılı şampiyon tamamlamış takımın kalecisi Ersin alınamaz mıydı?
Kesinlikle Ersin olmalıydı.
Çok beklenildi Ersin tercihi. Yani Sinan Bolat yerine Ersin.
Ha yani ama şöyle de olabilir.
Evet.
Bakın bazen bu olur. Bu gözden kaçar. A milli takımı alınmayınca derler ki ya işte falan ama Ersin bir yandan da Ümit milli takımın da kalecisi ve orada da baya baya pişen bir kaleci ve Ümit milli takımın da her maçı kritik.
Kesinlikle öyle.
Hani öyle de bakmak lazım. Ya onu bize bırakın. Şimdi A milli, çünkü sonuçta 3. kaleci alıyorsun, anladın mı?
Tabii.
Ama ben o ortamı yaşaması açısından ben yani öyle olduğu zaman Ümit Milli Takım zaten çok puan kaybediyor.
Çocuk kaleyi korumayacak ki. Yok yok haklısın, ben de alırdım.
Bence alınması daha şey.
Yok yok ben de alırdım.
Evet, yani öyle düşünenler bence yanlış düşünüyor.
Ki en büyük avantajımızın da Cengiz Ünder olduğunu düşünüyorum. Ciddi forma
O da formda.
Bugün kırmızı kart gördü biliyorsun.
girdi. Kırmızı kart gördü Lille maçında.
Umarım çok moral bozukluğu yaşamadığı bir şeydir.
Yani form olarak çok yukarıda geliyor. En etkili silahımız olacak bence.
Nasıl gördü kartı biliyor muyuz?
Göremedim. Yok, pozisyonu göremedim.
Hani umarım hani onun sinirlerini bozacak, psikolojisini bozacak bir şey olmamıştır. Çünkü istim üstünde en önemli kozumuz olarak aday kadromuza gelen oyuncumuz. Umarım moral yani çok fazla hani kafaya takacağı bir şey yaşamamıştır.
İnşallah.
Ya ikinci sarı karttan falan bir şeydir inşallah ya da böyle basit bir hakem itirazı.
Bir diğer artımız da Ozan Tufan.
Ozan Tufan aynen.
Ozan'ın da iyi mental açıdan, fiziksel açıdan en son dönemden daha iyi hale gelmesi.
İzledim ben, gördüm.
Evet, Norveç maçında bence Ozan ilk 11'de olacaktır.
Çok iyi durumda.
Hakan Çalhanoğlu, Cengiz, Burak.
Son iyi oynadığı maçta Norveç maçıydı zaten Ozan Tufan.
Evet.
Ben mesela
İnşallah onunla geri dönüş yapar.
Aynen.
Berat...
Tek forvetle oynayacağız bir de galiba.
Efendim?
Tek forvet.
Evet.
Muhtemelen.
Burak olacak o da herhalde.
Burak olacak gibi.
Ercan abi bir de ben hani sürpriz mi gelir size bilmiyorum ama Trabzonsporlu Berat'ı 11'de bekliyorum.
Bence gelmez sürpriz. Oynayabilir yani.
Olabilir, oynayabilir.
Ay, Abdullah Avcı oynatmadı da son maçta.
Berat'ı orada kullanıp Ozan Tufan Berat ikilisi yapıp Cengiz bir tarafta, diğer tarafta Kerem olabilir. Hakan Burak.
Önlerinde Hakan.
4-2-3-1 güzel olur.
4-2-3-1 gibi bir dizilim olabilir. Bakalım.